Gel.
Nacizane efendim, nacizane. Tarafımdan tarafınıza. Zabıtamızı rahatlatmak için ufak bir hediye. İlçemizdeki korsanı tamamen bitirdim efendim. Bitirdim.
Ne oluyor ya? Ne bunlar? Neyi bitirdin?
Bitti. Yok. Hiçbir şey kalmadı. Korsan ne var ne yok hepsini satın aldım efendim. Adamları o kadar paraya boğdum ki böyle bunalıma girmiş plaza çalışanları gibi kendi ideallerimi gerçekleştireceğim deyip tırt rock grubu kuranlar mı dersin? Kalp şeklinde çikolata yapacağım deyip pastane açanlar mı dersin? Öyle.
İyi de neden? Neydi sizin mesele? Sen şu işi bir baştan anlatsana.
Derya için.
Yalnız ona büyük şehir bakıyor. Biz daha çok dere falan.
Kurt kocayınca çakallar kepsini yaparmış. Sen de mi büyük Hilmi'yle dalga geçiyorsun? Bar işim vardı benim. Bar açacaktım, açtırmadınız. Açın!
Ha, şu konuyu diyorsun. Talimatlar açık Hilmi Bey. Eksikler tamamlanmadan siz o barı unutun.
Ha, anam! Anam! Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Umutsuzluğa kapıldım. Ben böyle duygulara hiç kapılmazdım. Yeni bir duygu bu. Buna bir isim bulmam lazım. Ne koysam bu duygunun adını? Hilçök. Hilçök fena değilmiş ya. Anam! Ne demişti lan o mafya bozuntusu? Dostum duvar. Duvara dayanayım o zaman da. Düşmeyeyim o zaman. Anam! Anam! Turgut değil mi lan o? Ya bari şu Turgut'un fotoğrafını çıkar şuradan. Benim bu halimi görmesin.
Nasıl? Siz Turgut dayımı tanıyor musunuz?
Dayım mı?
Evet dayım.
Bakayım. Turgut senin dayın mı ya? Ya tanımaz olur muyum ya? Kadim dostumdur Turgut benim. Tabii. Turgut, Can, Hilmi. Üç deli yürek, üç afilli delikanlı mektaba çıkardık eskiden. Ne günlerdi ya. <laughs> Niye sordun ki sen ona öyle?
Hilmi Bey, Turgut dayım benim dayım olur.
Onu anladık.
Ben bir zamanlar kendisine bir eşeklik ettim.
Aa, çok ayıp etmişsin. Yapmasaydın keşke öyle.
Keşke. İşte o yüzden bana küstü. Eğer bir şekilde bizi barıştırırsanız siz de bu kadar çaresiz kalmazsınız. Sonuçta iyilik iyilik doğurur.
Bir daha göz kırpsana ya. Doğru anlamış mıyım ona bakacağım. Çünkü Hilmi bazen jest ve mimikleri işine geldiği gibi yorumlar. Bu da öyle olmasın sakın. Hilmi de kayıtlı değil. Bu da kayıtlı değil. Ne anlatmaya çalışıyorsun?
Ali, ne düşünüyorsun lan?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Bilmiyorum ki bizim derdimiz ne. Yani birilerine hak ettiğinden fazla mı değer veriyoruz? Yoksa tamamen bir zamanlama hatası mı? Yani gereken zamanda gereken değeri vermiyoruz da. Sonra hatamızı anladığımızda çok mu geç oluyor? Niye yalnız kalmadan çift olmanın değerini anlayamıyoruz biz ya? Niye her şey her zaman kötü sonuçlanıyor? Kötü de değil ki. En kötü. Niye ne yapacağım diye düşünmekten bir şeyler yapmaya halimiz kalmıyor bizim hiç.
Öyle işte ihtiyar. Sen de canını sıktın, büyüğümsün, affedersin. Sen ne düşünüyorsun? Vay be. O kadar etkili mi konuştum ya?
Ne etkilenmesi ya? Ben seni hiç dinlemedim ki. Aklıma Sezai geldi. Herif de hala küsüz. Çok üzülüyorum ya. Çok.
Targıt! Targıt nerede?
Ne?
Adamı kendisine sordum ya. Lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum. Önce bölüm özeti veriyorum. Geriye gitmesin diye bar açmak zorunda kalan Büyük Hilmi'nin talimatnameye takılması ve bu sorunu aşmak için başından geçenler.
Bana ne lan sana geçenlerden?
Öyle değil mi Targıt? Yeğenin daha yeni zabıta müdürü olmuş. Bara izin vermek için onunla barışmanı şart koştu. Yap bir iyilik bana ya. He? Bana bak. Şişt. İyilik, iyilik doğurur. Hı?
Tamam. Gelsin o zaman elimi öpsün, senin de işin görülsün.
Bir saniye, bir saniye. Olaya burnumu sokmak gibi oluyor ama ki öyle olsun istiyorum. Madem iyilik iyilik doğurur. Madem Turgut abi barışsın istiyorsun o zaman senin de yapacağın bir şey var. Sezai'yle Turgut abiyi barıştıracaksın.
Sana ne lan köpek? Hırlama lan köpek! Ne diyor bu Targıt ya? Ben Birleşmiş Milletler Barış Elçisi miyim? Kofi Annan mıyım? Angelina Jolie miyim? Bir şey söylesene.
İstemem. Ama cebime koy. İyilik iyilik doğurur. Anlarsın ya.
Nasıl yapıyorsun?
Ne?
Hı? Tam bir sorunu aştı derken Büyük Hilmi'nin yeni bir engelle karşılaşması. Bakalım Hilmi bu sorunu nasıl çözecek? Of.
Yazık ya.
Lan! Lan! Bu işi! Ne yapıyorsun lan Hilmi? Uyurken beni mi izliyorsun? Kanlıca sapı!
Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin.
İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan?
Evet. Yeni karabatağım. Al buyur. İstediğin gibi kemir.
Ben karı getirmişsindir filan zannediyordum ama neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden?
Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse. Asıl konumuza gidelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Targıt'la barış.
Cinnah! Geçeceğin onu Hilmi. Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydık güzellik kraliçesi olmuştuk.
Mis kaporta güzeli olurdun sen ancak.
Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Recai ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın.
Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya. Adama bak. Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk Sezai ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş.
Vallahi Hilmi sen bana bir iyilik yap. Recai ile Oğuzhan'ı barıştır.
Sonuçta?
Sonuçta iyilik iyiliği doğurur.
Yok lan, sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim.
İyilik etkili, yayılsın yedi düveli.
Oo Hilmi Efendi. O babasında kalacak.
Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar.
Yavrum.
Yapma yavrum. Yapma çocuğum, yapma, yapma senin.
Ozi. Oğuzhan. Ozi.
Heh.
Nasılsın tatlılığım, nasılsın?
Ne var?
Bak şimdi, Reca ile barış. Barışma tarifini söyle, sana ödeme yapacağım. 2 lira. 2 lira yeter mi?
Recai ile mi? Hayatta barışmam. Tamam Hilmi Bey, tamam barışacağım. Ama sen bu Sezai ile karısını barıştır öyle. Kendi evimde huzurum kalmadı. Bu ne ya? Ben yalnızlığı seven adamım. Misal ben evde boxer'la dolaşırım.
Ama onların yanında utanıyorsun değil mi? Hilmi gets it, but doesn't like it.
Ya yok abi, ne utanması ya. Bunlar evde anadan üryan dolaşıyorlar.
Çolpa molpa.
Evet. Sanki bizim atalarımız Orta Asya'dan göçmüş de bunlarınki çıplaklar kampından göçmüş. Puh! Barıştır şunları yoksa ben kendimi kör edeceğim vallahi.
Tamam, çağır o kadını gelsin. Al, bu da ödemen. Çağır kadını, bekliyorum. Hilmi waiting. Hilmi loading. Heh. Bu ne hal ya? Mabude, ne olmuş sana? Resmen mağduri olmuşsun. Tabii. Çok zor bir başına. Halil desen çeşitli kültürlerde apartmanda beslenmesi yasak zaten. Onun için...
Ben bu konuda bir tek kişinin sözünden çıkmam. Hamiyet abla barış derse barışırım.
Ya siz beni mi sınıyorsunuz ya? Hamiyet abla senin ne alakan var? Anam! Bu nedir ya?
Sezai'nin karısı mı varmış? Sezai'nin evli olduğunu ben şimdi öğrendim.
Hilmi çırpındıkça batıyor. Titanik Hilmi deyin bana Hamiyet abla. Ben küsleri barıştıran kadın kuşağı programıyım. <laughs>
Zırlama Hilmi, zırlama, barıştıracağım. Ama sen de bana Recai ile bir akşam yemeği ayarlayacaksın. Böyle onunla baş başa, romantik, aşk dolu, şarap tadında bir akşam yemeği. Ah, belli mi olur? Belki beni sarhoş eder namussuz playboy.
Anam!
150 bin dolar bir gece dahadan sonra gördüğüm en çirkin teklif.
Kabul edeceğini bilsem kalan tek böbreğimi de satarım, 150 bin doları veririm.
Hamiyet abla, peki sen iyilik iyilik doğurura ne diyorsun?
Sekreterini öpen çayını kendi koyar diyorum Hilmi.
Hilmi pes etti. Bunu yapamaz. Benim adım Büyük Hilmi. Ben bu oyunu bozamam ki. Bana. Hilmi'nin çok parası varmış ya. Hilmi'nin çok parası varmış. Neden benim tadilat iznim yok ulan? Neden? Söylesenize lan! Kaç para bu izin? Kaç para?
Büyük Hilmi kendine gel. Senin adamlığını sikerim.
Adam mı? Adam mıyım ben Faik Baba? Karısına bir dükkan açamayan adama adam mı denir ulan? Adam mıyım ulan ben? Adam mıyım?
Hepimiz garibanız lan. Bir sen zenginsin göt.
Affedersin Faik Baba. Doğru söylüyorsun. Tamam tamam. Bas bas. Geri bas. İlerle. İlerle. Affedersiniz arkadaşlar.
Ne? Hilmi abi neşen yerinde. Gülüyorsun, işler yolunda galiba.
Gülmüyorum, ağlıyorum. Bildiğiniz gibi değil çocuklar. İşler tam bir pislik çıktı. Durumu anlatamıyorum size.
As. Ma yap. Hilmi.
Söyle Ali'ciğim.
Büyük Hilmi.
Söyle lan göt.
Biz senin arkandayız ya, rahat ol. Bugün hangi zafer fedakarlık yapmadan kazanılıyor? Ha? Kişiler gelip geçici ya. Sen ben yok, biz varız. Bir de beni düşün.
Düşünemiyorum. Kardeşim, Ali anlatamıyorum. Metin, işin içine analar girdi.
Analar ağlamaz. Şeker de yiyebilsinler. Ya Sezai ile Turgut abinin barışması az bir şey mi ya? Sen de yürek yok, yürek. Az cesur ol lan.
Braveheart diyorsun yani.
İşte cesur kürek.
O zaman benden günah gitti.
Ya Hilmi, bak bizden kendine örnek al. Biz kardeşimle beraber dünyaya barış ve mutluluk getirmek için ne yaptık? Bütün mahalleliyi Sivas'a götürdük. Normalde biz oymanız lazımdı. Öyle bir şey oldu mu? Yok. Ya işte buradan yürü git.
Yürü diyorsun yani. Tamam o zaman. Arzunuz bilir pide ve kebap salonu çocuklar. Ben gidiyorum o zaman.
Git ve halletmeden gelme. Koca şaşkın. <laughs> Elinin ayarını.
Senin elin ayarını.
Buna bak. Hilmi konuşacak ve sen de dinleyeceksin. Seninle buluşmak isteyen biri var.
Kadın mı?
Kadın!
Allah Allah. Sebep?
Hoşlanıyor senden.
Kadın.
Ya evet kadın. Bunu söylemek Hilmi için çok zor. Tam olarak sayılmasa bile kadın bir nevi akrabam sayılır. Hilmi için de eski karısının mutluluğu her şeyden daha önemli. Ortada bir talep de var. Ne yapabilirim ki?
Allah Allah. O kadar mı diyorsun ya?
O kadar. O kadınla o yemeği yiyeceksin Recai. Yoksa vurdurttururum seni. Anlıyor musun? Vurdurttururum.
Sezai, hani ben Hilmi'nin karısını araklayacaktım da yanına bile gidememiştim ya. Karı bana hasta olmuş. Sezai, işler gittikçe çirkinleşiyor. Ne yapacaksak bir an önce yapalım. Ulan bu karı benim kokumu mu aldı acaba ya?
Üzülme kaptanı Deryam. Açacağım bu dükkanı.
Açma ya, istemiyorum ki. Allah ne güzel ya. İçecek 60 bin litre fışkım oldu. Keyifler gıcır değil mi? İçerim.
Olamaz! Karımı elde etmek için açtığım dükkanla çocuğumun anasını ayyaş müptezel ettim. Aşk hikayemiz kamu spotu malzemesine döndü ya. Fıstık gibi bir fikir geldi aklıma.
Birinin bize ihtiyacı mı var?
Evet var.
X-Men! X-Men her zaman yanındayım. Rahat ol.
Hilmi hep merak etmiştir. Böyle süper kahramanlar kostümlerini falan parçalıyor ya. İşte Süpermen'dir, Yeşil Dev'dir falan. Yarın işe hangi kıyafetle gidiyorlar?
Onu biz de çözemedik daha. Bütün maaş kostüme gidecek gibi duruyor.
Ben rahatım hacı. Çift karakterli, yanarlı dönerli olan sizlersiniz.
Oğlum yeter. Konu bu değil. Aklımda çıt çıttı body gibi çirkin ama sağlık dolu bir yöntem var. Hilmi.
Büyük Hilmi.
Büyük Hilmi.
Efendim canım.
Halledilecek bir meselem var galiba, ha?
Evet. Hem de sizin yüzünüzden oluşan bir mesele. Dükkanımı mühürlediniz ya zabıta sıfatınızla. Pekiştireceğim sıfatınızı.
Kafan karışmış senin. Örümcek Adam da gazeteci Peter Parker sıfatıyla örümcek adamın ağına koyayım lı manşetler atıyordu. Yani çift hayat yaşayanların kaderinde var bu. Hiç mi izlemedin? Bir de böyle düşün.
Hilmi'nin bilim kurguyla işi olmaz. İşin kurduyla işi olur. Dükkanımı açabilecek misiniz? Onu söyleyin.
Kes! 2 saat sonra burada ol. Sen bizi arama, biz seni buluruz. Ah! Duvar mı o?
Duvar mı? Nerede lan duvar mı var orada?
Vallahi iyi numara. Döndüğünde bizi bulamayınca şapşal dönecek lan.
Allah! Oldu mu lan 2 saat? Nerede kaldı bu adam? Şşş. Alo, cevap versene lan. Lideriniz bir şey sordu.
Oldu mu 2 saat?
Nasıl? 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 Oh, şuna bak Cem şuna. Hemen benim bir şey yazmam lazım buna. Ne yazayım ben buna? Bir şey söyle. Ne yazayım?
Bizim iş teknik hocasının bir lafı vardı, onu yaz. Sarışın sevme çillenir, kızıl sevme kirlenir. Seveceksen esmer sev, sevdikçe şekerlenir. Yapıştır.
Buna ne diyorsunuz? Buna ne yazayım?
Tövbe estağfurullah.
Gideri var, bunun da gideri var. Şey yaz, annem her sabah uyanıp aynaya baktığında herkesle gülüşürsün ama en afilli kahkahayı benimle atarsın balım der.
Anam.
Yaz, onu yaz.
Ne oluyor kardeşlerim? Tam olarak şimdi ne yapıyorsunuz yani burada?
Artık biz işe girdik reis.
Elde titremekten de bıktık reis.
Ha.
Face'te profil güncelleyip karıya kıza salça oluyorum.
Ben olamıyorum işe giremediğim için. Tabii bir de ne iş yapmaya kalksam gelip kapatıyorsunuz orayı. Zaten grupta bir ağırlığım da kalmadı. Sağ kol muyum, orta bacak mıyım belli değil.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne bu, bu ne, bu ne, bu ne? Bir tarafta tablet, bir tarafta telefon, ortada laptop açık. Anasını ağlattınız varlısı. Ümdünüz, ümdü. Aha vereyim kürdanla da bağlan. Kapat! Hasta mıdır nedir? İş yapmaya geldik oğlum buraya.
Lan oğlum Facebook'tan aradılar ya. Sitenin arama tuşunu bozmuşsunuz. Büyük Hilmi'nin aziz dostu Mark Zuckerberg'e mahcup ettiniz beni.
Git ona söyle.
Evet.
Onun sıfatını mezar taşına profil fotosu diye bastırıp cümle aleme layıklatırım.
He he söylerim. Neyse neyse benim konu ne oldu? Bir şey geliyor yine. Ne bu?
Bu kağıttaki adama gidip rica edeceksin. Her şey onun iki dudağının arasında. Onu ikna ettin ettin.
Edemedim.
Niye edemedin? Bu barı unut.
<laughs> Ya bu muydu çareniz? Bunu baştan söylesenize. Beni niye 2 saat beklettiniz?
Yahu yemek yedik. Aç mı kalsın bu çocuk bütün gün burada?
Neresi çocuk bunun ya? Bizim orada böylelerine emmi diyorlar emmi. Bütün mutfağı emmiştir bu ya.
Ama Hilmi şunu sakın unutma. Kendini çaresiz hissedersen en yakın dostun duvardır.
Duvar mı?
Anlamadı mı?
Yo.
Yahu duvar.
Ne duvarı ya? Ne var ya duvar?
Ulan bambaşka bir şey söyleyecektim. Arkasını dönünce refleksle kaçmaya başladık. İnşallah anlamamıştır lavuk.
Hilmi duvarı anlamadı. Bu gerizekalıları hiç anlamadı. Şaşırdınız değil mi gençler? Arkadaşlar benim prensipimdir. Açtığım bir iş yerinde kazandığım ilk parayı yani siftahı duvara asarım. E tabii şimdi arsa, ev, ada, site onlarda para biraz yüklü oluyor. Fakat ben prensipimden hiç vazgeçmedim.
En sondaki ne öyle? İnsan oraya karınca duası falan asar.
O açtığım kafenin siftahı. Ne demişler? Kiminin parası, kiminin duası. Garibanın birinin karnını doyurdum. Allah daha çok versin dedi. Ben de ona prensipimden bahsettim. Cebine parayı koydum. Git dedim şu duanın çıktısını getir. Sağ olsun çıkarıp getirdi.
Neyse Hilmi, konuştuğumuz gibi biz korumalık için geldik.
Vallahi ben sizi beklemiyordum. Ama madem ki geldiniz o zaman bahsedeyim. Arkadaşlar mahallede bir panik havası var. Evet, şimdi sizin göreviniz hem deryayı hem barı korumak. Müşterilerin arasına karışacaksınız. Ve bir olay olursa Müdahale edeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizi işe aldığınız için size minnettarız.
Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapar.
Öyle demeyin, herkes yapmaz.
Tevazu değil lan o. Soru sordum. Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapardı? Hiçbiriniz. Çünkü ben Büyük Hilmi'yim. Farklı olanı yaparım. Büyük Hilmi. Hadi şimdi işinizin başına. Zengin olmak ne kadar güzel bir şey ya. Islıklı adam kovalıyorum. <laughs> Bir de böyle düşüneyim.
Evet arkadaşlar, bu mekanı koruma işini hep birlikte yapacağız. Bir ekip olarak hareket edeceğiz. Tek bir kişi, tek bir yürekmişiz gibi. Aramızdaki bu koordinasyon bozukluğunu inşallah bu işte çözeceğiz, tamam mı?
Tamam reis.
Daha yüksek.
Tamam reis.
Sen kimsin? Hiçbir şeysin. Sen kimsin? Hiçbir şeysin. Sen kimsin? Hiçbir şeysin.
Sen kimsin? Sen de hiçbir şeysin o zaman.
Lan ben onu mu diyorum burada? Sen ben yokuz, biz varız demeye çalışıyorum. Birbirleriyle anlaşamayan eltiler gibi ne iddialaşıyorsun benimle?
Hayır yani reis, rütbemi koydun aramıza. Bizi ötekileştirdin mi ha? Ondan sordum, onu bilemedim yani.
Neyse beyler, bak evde de konuştuğumuz gibi bayanlara asılmak sakın, sakın veya bakışlarla tahrik etmek yok. Müşteriymişiz gibi efendi efendi oturacağız. Bir olay, bir karışıklık çıkarsa anında müdahale edeceğiz. Heh, hadi ben gideyim kapıda dikileyim o zaman. Çalışıyormuşuz zannetsin Hilmi.
Bu ne lan kapalı alanla güneş gözlüğü? Bununla bakınca baktığın anlaşılmıyor. Kadınlar rahatsız olmaz yani. Yapma ya. Ver de şu hatuna bakayım az. Ön belleğe kaydedeyim. Al, ver.
Gel de içime düş.
O nasıl teklif hanımefendi? İffetimiz erkek erkeğe çıkıp eğlenemeyecek miyiz? Hep taciz, hep taciz. Ulan hani baktığında anlaşılmıyordu? Al şu gözlüğü.
Dalga mı geçiyorsun? Hedefe kilitlendin kaldın. Güdümlü bombalardan kaçan uçaklar gibi sağa sola manevra yaptım ama kurtulamadım takipten.
Hanımefendi ben mekanın güvenlik görevlisiyim. Sizi şüpheli gördüm ki baktım. Çok dert ettiyseniz siz de benim çatalıma bakın. Heh, buyurun.
Onay ne yapıyorsun? Onay Allah belanı versin Onay, Onay, o ne?
Sapan çatalı reis. Suç aleti taşıyıp memurluğumu yakamam ya. Bir olay olursa bununla müdahale ederim.
Erkek arkadaşımı aradım. Yan kafedeydi, çıktı geliyor. En az 20 kişiyle.
Yavaş gelsin. Çocuk muyuz abla biz? Böyle mi korkutacağım bizi?
Enişte yan tarafta 20 kişiyle ne yapıyor ha?
Bana sürpriz doğum günü partisi hazırlıyor. Haberim yok zannediyordu. Burada oyalanıyorum.
Evet. Hanımefendiciğim bir de doğum gününüz müydü? O zaman siz bu arkadaşın sapanının çatalını doğum günü hediyesi olarak kabul edin. Bir tatsızlık çıkmasın.
Veremem reis. Dede yadigarı bu.
Yememden kala kala bu mu kaldı? Bu nasıl bir fukaralık lan? Koşun arkadaşlar, koşun. Oh! Bir an bittik zannettim. Fazla çıkmışız. Bir kat aşağı. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Havaya sıkayım mı reis? Belki kaçarlar.
Mal, mal, mal. Vallahi gerizekalı bu çocuk.
Seyirciler hazır mıyız?